Selamlar arkadaşlar. Derdimi Dökersem Derin Dereye adlı bu güzel türküyü, Aşık Veysel'e ait olan bu güzel türküyü sizlerle uzun sap bağlama üzerinde paylaşmış olacağız. Öğretmeye gayret göstereceğiz. Her zamanki gibi notalar ayazmuzik.com.tr adresinde paylaşıldı, temin edebilirsiniz. Yanı sıra bir bağlamaya ya da araç gereçlerine ihtiyacınız varsa ayazmüzikaletleri.com satış sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Ne diyorduk her zamanki gibi? Taşı delen suyun tazyikli oluşu değil, damlaların sürekliliğidir. İki dörtlük olarak yazılmış, yani usulü iki dörtlük olan türkü. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Porte porte bir kere okuyup bir kere çalacağım. Bu iyi dinleyelim. Sol, fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, mi, mi, re, mi, do, mi, re, do, re, do, si, la, la, do, si, do, do, si, la, la, si, la, la. Birinci porteyi komple okudum. Şimdi çalıyorum. Fa diyez 3 ve soldeyim. Sol, fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, mi, mi, re, mi, do, mi, re, do, re, do, si, la, la, do, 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 si, la, la, si, la, la. İkinci portedeyim. Mi, re, mi, do, re, do, si, la, do, si, la, la. Sol, do, do, si, do, si, la, la, si, la, la, fa, sol, la, fa, sol, la, la şeklinde geliyor. Yani mi, re, mi, do, re, do, si, la, do, si, la, la. Karar ses. Sol, do, do, si, do, si, la, la, si, la, la. Şimdi buraya dikkat edelim. La, si, la, la tek. Orta tel 5. perde fa diyez 3. Birinci parmakla alttan bir tane mızrap vurup sonra da sole çarpıyorum. 7. perde sole bakın. La, fa, sol, la, fa, sol, la, la. Böyle de gelebilirim burayı. Şöyle de gelebilirim. La, si, la, la karar vururum. La'yı alttan vururum bir daha. Hepsini çekerim, sol olur. Bakın. La, si, la, la. La, sol, la. La, sol, la, la. Fa, sol değil de la, sol, la gibi de çalabilirim. La alttan vur, çek hepsini, la. La alttan vur, çek hepsini, la gibi de çalabilirim. Uzatmadan şimdi şan bölümüne geçiyoruz. Fa, sol, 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 fa, fa, mi, mi, re, mi, do, re, mi, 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 re, mi, do, re, do, si, la, do, si, la, la, si, la, la. Benzer bölümler zaten var arkadaşlar. Evet. Fa diyez 3 ikinci parmakla, sol dördüncü parmakla 12 ve 14. perdelerdeyim. <clears throat> Fa, sol, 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 fa, fa, mi, mi, re, mi, do, re, mi, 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 re, mi, do, re, do, si, la, do, si, la, la, si, la, la. Devam ediyorum. <clears throat> Pardon. Do, re, re, do, re, do, si, la, do, si, la, la. Sol, do, do, si, do, si, la, la, si, la, la. Fa, sol, la, fa, sol, la, la. Yani do, re, re, do, re, do, si, la, do, si, la, la. Sol, do, do, si, do, si, la, la, si, la, la. La, sol, la, la, sol, la, la. Bu da oluyordu çünkü. Bakın devamında ne geliyor? Do, re, re, do, re, do, si, la, do, si, la, la. Sol, do, do, si, do, si, la, la, si, la, la. Aynısı. La, sol, la, la, sol, la, la. Evet, çok uzun olmadan şimdi ben size saz ve şan bölümünü çalacağım arkadaşlar.
Şimdi gelelim bütün röpriz vesairelere dikkat ederek. En baştan saz ve şanı çalıyorum. Hadi bakalım. Sol, fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, mi, mi, re, mi, do, mi, re, do, re, do, si, la, la, do, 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 si, la, la, si, la, la. Mi, re, mi, do, re, do, si, la, do, si, la, la. Sol, do, do, si, do, si, la, la, si, la, la.
Bu da olur.
Fa, sol, la, fa, sol, la.
Başa çünkü röpriz var.
Sol, fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, mi, mi, re, mi, do, mi, re, do, re, do, si, la, la, do, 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 si, la, la, si, la, la. Mi, re, mi, do, re, do, si, la, do, si, la, la. Sol, do, do, si, do, si, la, la, si, la, la.
Böyle de olur.
La, sol, la, la, sol, la, la. Fa, sol, sol.
Şan bölümündeyim.
Fa, mi, mi, re, mi, do, re, mi, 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 re, mi, do, re, do, si, la, do, si, la, la, si, la, la. Do, re, re, do, re, do, si, la, do, si, la, la. Sol, do, do, si, do, si, la, la, si, la, la. La, sol, la, la, sol, la, la.
Fa, sol, sol, röpriz, sol,
fa, fa, mi, mi, re, mi, do, re, mi, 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 re, mi, do, re, do, si, la, do, si, la, la, si, la, la. Do, re, re, do, re, do, si, la, do, si, la, la. Sol, do, do, si, do, si, la, la, si, la, la.
Böyle de olur.
La, sol, la, la, sol, la, la. Do, re, re, do, re, do, si, la.
Devam ediyorum.
Si, la, la. Sol, do, do, si, do, si, la, la, si, la, la. La, sol, la, la, sol, la, la.
Türkü normalde burada bitiyor.